LEZZET TARİHİ YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir kokoreç yapacağız. Dışarıdan 20-25 liraya yiyeceğiniz kokoreçi biz evde 4-5 liraya mal edeceğiz. Neler var malzemelerimizde? Çok güzel bir saç yemeği olacak. 250 gram kokoreçimiz var. Bir miktar kendi yaptığımız domates ve biberden imal ettiğimiz çok güzel bir kokoreçimizin içliği var. Baharat olarak tabii kokoreç deyince akla hemen baharatlar geliyor. Kekik, pul biber, karabiber, köri, biraz zencefil, tuz ve tabii ki kimyon koydum ben. Şimdi saçımızda soğanla birlikte bir adet bir baş soğan, iki baş ya da üç baş isteğinize göre sarımsakla beraber önce bir kavurma işlemi gerçekleştireceğiz. Bütün adımları hep birlikte göreceğiz. Herkese afiyet olsun. Evet, saçımızı bıraktık. Gördüğünüz gibi bir büyük soğan ve 3 büyük diş sarımsakla beraber kavuracağız. Harika kokular gelmeye başladı sacın üzerinde. Midyeci Ali şampiyon kokoreç kıskanacak. Dibi tutmasın diye bir yemek kaşığı da ayçiçek yağı ben bıraktım. Daha sonra biraz evde mümkünse tereyağı da katabilirsiniz lezzet katması için. Dışarıda yiyeceğiniz bir porsiyonu biz 3 porsiyon çıkartacağız aynı fiyata. Belki 4 porsiyon çıkartacağız. Hem daha sağlıklı, ne olduğunu göre göre bile bile evde hepiniz yapabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi iyice kavruldu. Sadece kokoreçin kendi yağı kaldı üzerinde. İyice kavuruyoruz. Bol kavurmaya dikkat edin. Güzel tadı almak için. İyice kavuracağız. Kokoreçi dışarıdan aldığımız için doğramaya tekrar gerek kalmadı. İyice kavuracağız ki güzel o tadı alabilelim. Tabii kokoreç eti biraz yağlı. Mühürleme işlemi bittikten sonra hafif altını kısabilirsiniz. İçi hazırlarken 1 adet orta boy domates, 3 adet sivri biber, acılığı size kalmış.
Kızarttık kızarttık.
Kızartıp hafif yağda.
Acılık burada olmasın.
Yapım esnasında bir yemek kaşığı ben tereyağı bıraktım lezzet versin diye. Soğanı iyice kavuruyoruz. Soğan hafif, çok az pembeleşmeye başladığı zaman doğranmış hazır aldığımız kokoreçleri boşaltıyoruz. İyice kavrulması için yarım pişmiş kokoreçler.
Ne kavurması?
İyice kavuracağız şimdi kokoreçimizle beraber. Ocağımızın altını hafif yükseltiyoruz. Önce kısık ateşte yaptık. Çünkü soğan bildiğiniz gibi biraz suyunu verecek. Kokoreç yağı ile birlikte kavrulacak. Ve harika bir aroma oluşturacak.
Yaklaşık 10 dakika kavuracağız. Kokoreçimiz soğanlarla birlikte kızardı. Güzel kokusunu yaydı. Pembeleşti iyice. Domates sosumuzu katıyoruz. İçinde bir süre beraber karışıncaya kadar kavurmaya devam edeceğiz. Altını açıyoruz tabi bu esnada. Suyunu verecek öncelikle dışarıya. Su gidene kadar kavuracağız. Önce biraz haşlanıyor. Daha sonra iyice kavuracağız kokoreçimizi ve soğanımızı. Daha sonra sırasıyla domates, biber mezemizi, sosumuzu ve en son baharat ve tuzumuzu katacağız. Kavurduktan sonra ekmek arası için hazır olacak. Domates sosumuzu kattık. Domates sosuyla birlikte karıştırıyoruz ve kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk, koku dağılıyor. Soğanlarımız ölecek. Evet. Domates sosumuzla birlikte iyice karıştırıyoruz. Kavuruyoruz. Kırmızı rengi oluncaya kadar, güzel bir koku gelinceye kadar kavuruyoruz. Şöyle. Bir süre kavurduktan sonra zencefil, zerdeçal, pul biber, isteğe göre kekiğiniz, kimyonunuz, köriniz, karabiberiniz, hepsini üzerine döküyoruz. Ve bir müddet karıştırıyoruz. Bu esnada altını kısmazsanız yanabilir. Baharatlarla birlikte bir süre kavuracağız.
Toplamda 25 dakikadır kavuruyoruz soğanıyla, bütün baharatıyla, etiyle birlikte. Kokoreçimiz hazır gördüğünüz gibi. İyice kavrulması için bir müddet daha bekletiyoruz. Ve hazırladığımız ekmeklere bırakacağız. Şöyle yarım ekmek. Bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Herkese afiyet olsun. Evet, yarım ekmeğin arasına isterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz benim gibi. Koyuyoruz. Herkese afiyet olsun.